Bu nedir böyle ya? Bu nedir? 21. yüzyıldayız. Hala yarın yolunu gözlüyoruz pencere başlarında.
Yok olmaz.
Bu böyle olmaz ya. Her şey olur ama bu böyle olmaz. Ya ben artık telefonumu istiyorum ya. Ay, bu da fazla artık yani canım. Şşt, Duru tamam tamam uzatma, anneannem buralarda zaten duyacak şimdi.
Sevda yengeniz size bakınıyor. Gidin görünün. Hadi!
Üf, tamam anneanne.
Senin o tek hücreli kıt akıllı kardeşin kim bilir ne yalanlar söylüyordur şimdi Meryem'in bilmediğini varsayarak.
Evet biliyorum. Ercan'ın hemen öğrenmesi gerek. Hemen.
Şşş! Hayırdır gençlik? He? Nereye? İş mi arıyorsunuz?
Ne işe arayacağız ya? Senin mandırana kalmadık. Biz artık sütlerimizi yurt dışına ihraç ediyoruz.
<laughs> Ben de sizin sütlerinize kalmadım zaten. Köyün maşallah bereketli sütü var. <laughs> Taşı sıksan süt akıyor.
Meryem, Ercan'a ulaşamıyoruz. Nerede?
<laughs> Mustafa Ali ihraç etmiş olmasın? <laughs> Her türlü numarayı biliyorsunuz da bir Ercan'ınkini mi bilemediniz ha?
Anlaşıldı anlaşıldı. Bir şey söylemeyeceksin.
Aa, söylemeyeceğim. <laughs> Kardeşim bende. Ama sana da göstermeyeceğim Nurcan. <laughs> Hadi çap çap. <laughs>
Ay. Sinirlerim bozuldu resmen ya. Bir gıcık oluyorum bu kadına, gıcık.
Tamam canımın içi, üzülme. Ben çözeceğim, bana güven. Hadi gel pikabı alalım.
İpek! Fındık kurdu. Kız İpekli saçlarından nereye böyle?
Eve gidiyor.
İpek, dersler nasıl gidiyor bakalım?
İyi ama çok dersimiz oluyor.
Aman canım boş ver. Büyüyünce unutursun zaten. Evin en tatlışı, en minnoşu, en ballışı seni. Al bakalım bu iki telefonu Duru'yla Dudu ablana ver, olur mu?
Şu banknotu da al da harçlık neyi yaparsın? Okulda arkadaşlarınla kantinde lavaşın partisi, çikolat partisi falan yaparsın. Al şunu ya.
Para istemem. Kendim için vereceğim. İki ablamla telefonsuz kalınca başımı ağrıtıyorlar, ödev yapamıyorum. Ablaların eline telefon verip rahat rahat ders çalışacağım.
Seni Allah kahretmesin. Benim telefonları bir çantana koyamaz zaman. Dur, dur, dur. Hemen şuraya güzel. Hı, attım. Hadi bakalım. Hadi iyi dersler sana o zaman.
Görüşürüz.
Hadi. Hadi dikkatli git. Allah zihin açıklığı versin.
Ya Şakir, çocuğu alet etmese miydik bari?
Bak ya. Sanki çocuk işçi çalıştırıyoruz he. Hemen social içerik yapma bana ya. Öf, ötesiz var ya. Allah'tan köydesin he.
Niye?
Çünkü her yer ot. Yani dikkatli ve ayrıntılı baktığın zaman senin ot olduğun anlaşılmıyor. Arada kaynıyorsun yani. Fazla konuşma. Aşk için yapıyoruz herhalde biz bunu. Sarı ot seni. Böyle kuru kuru olmuyor ya. Telsiz meyin bir şey alak. Teleskopla bak. Üst katı göremiyorum ki ben hiç.